Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Lenovo, evet ekranda gördüğünüz gibi P15 modelinden bahsedeceğim. Evet, öncelikle kutu açılımını gerçekleştirelim birlikte. Ürün bu şekilde bizlere temin ediliyor. Tabi tasarım cihazı olarak kullanıldığı için biraz daha kalın ve özellikli bir bilgisayar. Şimdi birlikte bakacağız. Evet, bakın. Evet, ürünümüz bakın bu şekilde. Evet, ürünümüz mobil iş istasyonu olarak geçiyor tabi ürünümüz bu şekilde, bilginiz olsun. 15.6 inç boyutu var monitörümüzün, ekranımızın. Evet, bakın ürün bu şekilde. Performans olarak kesinlikle memnun kalacağınız bir ürün. Evet, adaptörünü bu şekilde bakın. 170 watt tabii ki ürün biraz daha fazla diğer Lenovo standart adaptörlerine göre. Evet, bu şekilde kurulumunu gerçekleştiriyoruz şimdi. İlk kez açıyoruz ürünü bu arada. Evet, ürünümüz bakın bu şekilde. Tabii ilk açılış olduğu için biraz ağır işliyor. Süreç biraz daha zaman alıyor. Video da biraz uzun bir video oldu.